Amına koyayım.
Ama yeter ki ben oynamayı biliyormuşum.
Çevire çevirdiler neredeyse ama bir düşüremediler. Helikopterin hani iner ya böyle şeyle filmlerde falan oluyor. İn, iner böyle sekiz on tane delik vardı, yirmi tane. Aynı onun gibi yani. Kaç ticket var orada?
Nesin sen?
altmış beş.
Amerika mısın?
Ben mi? Ha, helikopterdeyim ben.
Ben de Amerika'dayım.
Gel helikoptere tarayalım biraz. Bak sağ, sağ sol yapan.
Hangisi daha?
Transport da açmaz adam. Herhangi bir squad altta gel helikoptere. Zaten otuz beş ticket.
Gel lan gel şeye gel. G yediye gel. Oradayım amına koyayım.
G, G yedi G geliyor.
Gel kapışalım.
Base'de misin?
Base'iyim bak, sağ sol yapıyorum.
Sen mi kullanıyorsun?
Evet, sağ sol yapıyorum.
Hakikaten gel, G yedide bir kişi var. Orada verelim.
He tabi tabi.
Kapışalım gel.
R P G'si var pezevengin, bilmiyorum sanki.
Yo vallahi yok.
Bırak yalanı.
Keleş var.
Keleş vermiş yalan. Berat.
Bunun F ikisinde bir şey yoktu değil mi?
Şey var ya. Şeye geç, silaha geç.
Gelmiyor mu oğlum?
Hangi taraftasın? Sağda mı?
G yedi. Aa solda.
Sağdayım.
Sağınızda, sağınızda.
Bak bak bak, kayanın orada. Kayanın orada ibne.
Sola geç.
Bekle.
Aa!
Vuruldun mu?
Oyun kapandı.
Ayda.
Ya çok güzel taradılar seni ha.
Ya.
Tararız tabi oğlum. Bak roket filan atıyorsunuz ha.
Lanet olsun.
Yapma be. Ne güzel tarayacaktık. Bir de diyor ki bir kişi var. En aşağı dört tane adam saydım orada ben.
Benim yanımda yoklar.
Ben mi yaralanmışım lan? Harbi ben yaralanmışım ha. Şey o ya, bildiğin normal makinalı ya. Şey değil. Öyle dört yüz mermili beş yüz mermili bir şey.
Şu var ya peçlerin aynısını gördüm. İçi, iç, var tabi oğlum, olmaz mı amına?
Var mı lan? Ne işe yarıyor?
Bir boka yaramıyor sargı bezi içindeki.
E bundaki ne?
Ga- gazlı sargı bezi. Buradaki de gazlı sargı bezi. Buradaki de bir boka yaramıyor ki.
Bu toz döküyorlar hakikaten o ne?
Toz ne bilmiyorum. Antibiyotik olabilir.
Ha Çek Cumhuriyeti'nden A K P'li biri var lan on dokuzuncu sırada.
Çek Cumhuriyeti'nden. Bir tanesini yırtayım diye var ya çok içimden geçti de zimmetliymiş amına koyayım. Komutanı kafalayamadım.
Allah Allah.
He.
Yer atın.
Dür, dürbünle de baktım amına koyayım. Dürbün de aynısı. Bir fark yok.
Ne oldu?
Dürbün de aynısı diyorum. Dürbünle de baktım. Bir fark yok.
Duyuyorum ki anlaşılmak istiyorum.
Çizgiler, mizgiler hepsi aynı.
Harita mı değişti?
Harita değişti.
Ula tam girerken.
Sıkıntı yok. Girin de yani. Evet, Falklands açılıyor şu an.
Of oğlum Falklands çok iyi lan. Haktan bayılıyorum.
Falklands güzeldir. Ben de bayılıyorum bak.
Murat çabuk gel pezevenk.
Yükleniyor işte harita.
Hadi Berat çabuk gelin de hemen direkt başladığı gibi oynayalım.
Onur görüyorsun değil mi? Dün nasıl yaptım adamları kevgire çevirdim.
Hı hı.
Bir kere de insanı öv ya.
Abi sekiz kilometre nedir ya? Squad'a böyle gelecek de Squad'da yüz kişi yok ya. Bu kadar şey olur mu bilmiyorum.
sekiz kilometre mi?
Tabii oğlum.
Gelecek de elli yüz kişi olduğu zaman gelecek.
Kaç kişi oldu zaman?
Ben, ben Arjantin, bu squad böyle kalmayacak. yüz kişi olacak olacak.
Ben, ben de Arjantin'de.
Oğlum on bir, bir tarafta on bir uçak var, bir tarafta on uçak var lan, olaya bak.
Ben Arjantin'im.
Yalnız Arjantin'de daha çok helikopter var lan. beş tane helikopter var bak.
Squad açmadınız tabii.
Yalnız bu ne oğlum ya? Harbiden hayvan gibi on tane uçak var lan.
Abi şu bak Scimitar var ya, o çok sıkıntı ya.
P T S D intensifies.
Bu ne oğlum böyle bu kadar şey uçak.
A bir var, A dört var, A dört B var, A dört C var, A dört C var.
Onlar Onlar bildiğin e, pervaneliydi yanlış bilmiyorsam.
Sky. Ha, bir tane pervaneli vardı burada değil mi?
O değişti.
üç tane Mirage var.
Bu Mirage'lardan bir tanesinde e, gemi savar füzesi var.
Şey,
Radar, radar biliyorum. Aynen. Anti-ship.
Şey diyeceğim, nerede doyuyoruz? Oğlum mouse ne kadar uzun.
Bekle bir ya, bir açılsın da bismillah. Bir trans var mı yok mu?
Ben şeyim, Messi.
Messi.
Haktan şu yukarıda bir havalimanı. Ne oldu? Yukarıda
Havalimanı havalimanı hala var. Orası hala duruyor işte. Havalimanı orası ama orası şey ee...
Ya gece olsaydı ya.
Geceyi ben var ya.
Gecesi efsane oyun ya.
Efsane ya. O tracer'lar falan var ya, sağdan soldan uçuyor. Ben bitiyordum ona ya. M P beş var mı hala şeyde? İngilizlerde.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Alper. Kop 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 kop
kop gel çabuk uçarak gel.
Alper çabuk.
Tam senlik bir takım var.
Nice.
Ne var lan?
Harita var pardon.
Trans lazım mı trans? Bak tam şöyle şu an trans yap.
Falklands var gel. Aslında trans lazım.
Oo.
Neyse adam da lazım abi.
Adam lazım adam adam.
Adam, Umut da geliyor herhalde.
adam lazım.
Beyler yarın pazartesi.
Umut gelirse biz bitiririz ya.
Mahvolacağız ya.
Ee, Hektan ne yapıyoruz? Bir taktiğimizi bırak.
Bir önce bir squad kurayım da.
Gel yirmi tane Maradona mı?
Gel dördü. Aynen. Maradona şeydi değil mi? Arjantinliydi değil mi?
Arjantin.
Ha.
Oğlum nickleriniz artık değişin yeter ya. Şey
Harbiden ha.
Guys, only Can uh, come this squad.
Hangi server?
Oh shit.
Oğlum. T R T yok.
Tagı bile yazamamışsın Ahmet abi, helal olsun.
Salak. O küçük F O V.
Do you have space for me or do I need to leave?
Hmm, ben lat alayım. Murat Medik.
Yok. Yok lan yok, lat, lat alma. Kesimiz var o kadar hayvan gibi amına koyayım. La, lata ne gerek var olur. Git şey M G A R falan al. Burada A R falan lazım zaten. Murat sen medik al. Yok la Ahmet sen medik al.
Ben medik almayayım ya.
Berat A R'yi al.
Bir içeri devam edeyim ya.
A R'yi mi? A R'yi biri almış şu an.
Kim almış olabilir? Bir tahminde bul bakalım.
Ben aldım A R'yi.
Tamam A R'yi sen al.
Grenadier'ı bırakır mısınız?
Grenadier altı kişi de alınıyor.
Demin Çıktı mı adam?
Ahmet.
Adam mı
Medik alır mısın?
Uh, oh yeah.
Medik aldım da bir için aldım.
O zaman biri içeri bırakın. Biri içeri bırakın.
Şeyde işte, e, Stanley'de sağ tarafta.
Sağda mı?
Sağ tarafta. Stanley'de sağ tarafta.
Stanley'de China gösteriyor.
Bir saniye abi.
Sol tarafta mı sağ tarafta mı?
Sağ tarafta.
Sağ tarafta, tamam.
Private Türk müsün?
Yes.
Ha.
Lan T R.
Turn off your respirator.
Ha?
Allah Akbar. Allah Akbar. Gel.
Türk mü bu değil mi? Private değil mi?
Ma
Aha oğlum. Oğlum China var lan nasıl? Oo, o, o, ne lan? Oak Leon var lan.
Hop.
Var.
China var abi.
China haklı abi. Private, sorry, uh, only Turkish people.
Uf, Oak Leon'a bak lan.
I'm sorry, private. Skor
Hangi taraftasınız siz?
Evet.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
İnşallah gemide memide spawn olan yoktur ha. Herkes burada mı?
Sokar çabuk.
Skora neredesin? Oo, sen uzaktasın. Okey, eh. Hey, eh, take us on this side.
Gel gel gel.
Take us on this side.
E'ye bas, E'ye bas, E'ye bas. Bu adamlar kamera oynayacak bekle. Türk misin abi?
Ondan değil, kötü kit al almasa bile altı kişi kalsın, squad kit diyebiliriz ha. Aa, şey gelsin, Alper gelsin. East side. Çakar.
Evet beyler.
Geldin mi Alper?
Ben hangi taraftayım?
Maho'ya mı gidiyorsun?
Uh, right. Uh, no possible. One crate. Thank you.
Oo,
To the left. To the left. Yeah, there, there. To the deep right.
Geçemiyorum ki.
Thank you. Thank you. Wait, wait, two crates, please. İnin kaçın abi, bu adam çakacak.
Aha.
Aha öldüm. Aha kafama şey attı, sapla attı kafama ya.
Allah kahretmesin ya.
Geçemiyorum
Ben de attım abi.
Dead misin?
Necesito un médico rápido.
Evet.
¡Copian! ¡Médico!
Mediko. Mediko almadınız mı akıllı arkadaşlar?
Dur dur dur. Aldık dur.
Almış daha.
Wow.
Oğlum şu adamda anti mi var?
Aynen.
Anti var mı lan bu dönem?
Var.
Abi geçemiyorum ya.
Low pipe.
O değil de Grace Gun nedir abi ya? Kod ikide bile oynanmıyordu ya.
Abi işinizi bitirdiğiniz zaman hemen şunu kazın da. Skorar.
Hani?
Efendim?
Öldüğün zaman bizim yanımıza gel.
Tamam.
Hatta imkanın varsa suicide çek ya da yürü buraya kadar. Yani hangisini tercih edersin?
Ya sana bir şey diyeyim mi? Şu an kendimi böyle Kıbrıs harekatında barış kuvveti gibi hissediyorum ha.
Çabuk abi çabuk. Oğlum bunun videosunu çekiyor musun oyunun?
Canlı
Aramızdaki dağda düşmanlar var.
Abi kaz... Olur. Şey, ee... Murat.
Şu an
Bir dakika.
Düşman
Berat'ta ne var? Berat'la kitini...
A K S geliyor beyler.
Efendim?
Berat, Berat bir saniye. Berat'la kitini değiştir. Berat şey alsın. Grenade Launcher alsın varsa.
Hmm.
Grenade Launcher bize lazım olacak. Bir de markerda toparlanın abi.
Abi şimdi kazmaya bir adam gelse yardım etse Allah'ın.
Efendim? Bitmedi mi daha o?
Bitmedi abi, kim kazıyor kazıyor? Aa.
Terrier.
Nerede? Neredeydi lan şey? Hatta ha.
Abi geri kalan kazmaya yardım etsin de.
Hadi abi bir tık kaldı ya. Şidemle buldular beni abi. Şu kim lan? Şşş.
Tamam çabuk abi. Arkada toparlanın, buradan gideceğiz.
Abi burada da hep gözün yukarıda
Squad aç, squad aç.
Açacağım Alper bir saniye. Gel çabuk. Alper e, ikinci mediyi alsana. Sana zahmet. Zaten burada yakın çatışma olmayacağı için bütün hepimiz çatışacağız yani.
Abi, Abi ben Deneyeyim ya.
Nereden doğayım?
Ben rally atacağım sana.
Ya arkadaş ya.
Haktan ağır machine gun'ı machine gun'ı aldım ben. Birisi machine gun'ı alsın abi.
Abi yok, ikinci machine gunner'a gerek yok abi. Dur bir dakika. Şimdi bir, bir toparlayalım squad'ı da, şu an squad'ı toparlayamıyoruz.
Tamam, ben ağırını aldım.
Yani çok ses oluyor. Çok kafadan bir ses çıkıyor.
Belli. Aha dogfight başladı.
Evet.
Haritanın amacı dogfight lan zaten.
Aynen.
Hani başlamış olması enteresan bir durum.
Hadi lan rally.
Ya şu şu haritanın yüz elli kişiye ihtiyacı var biliyor musun?
Çok büyük abi.
Lan iki yüz kişi olsa da kaldırır lan bu harita.
Aa, Göbeğe
Alır. Ama yüz elli kişi lazım.
Aha patladı.
Aa,
Çabuk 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 devam ediyoruz.
Rally at lan.
Atacağım şeye, bayrağa yakın atacağım. Koşma diye yapıyorum sen.
Mahvettim zaten.
Tamam lan gel koş. Hadi koş. Gel spawn. Koş bizimle böyle.
Heh.
Ah koy. Grizzly Gun mı aldın sen?
Sana bir şey diyeyim mi? Ne diyeceğim, bir şey
Efendim.
Başka yok ki medikte.
diyeceğim. Bir saat önce de bu Jack Savage'ı izlemiştim. Tam da Medic Kit'ine uyum sağlıyorum şu an he.
Aa, soldan ateş geldi, duydunuz mu?
Evet, oradan yaklaşıyorlar zaten. Düşman helikopteri var bu arada. Bunlar indirme yaptılar beyler Douglas'a. Çabuk şuraya girmemiz lazım. Şu binaların oraya.
Hak'tan ben bir pozisyon alayım mı dağdan?
Aa, üç yüz kırk beşte de.
Daha, daha, daha da değil. Biliyorum üç yüz kırk beşte oldukları şu evlere çabucak girin. Evin ikinci katına çıkar. Evlerde dağılın çabuk.
Tam giriş bende.
Şu büyük iki katlı binanın üst katına çıkacağım. Fazla doluşmayın oraya.
Aynen. Onur'la beraber sen oraya çık. Mediklerden birisi South South East tarafına geçsin. Diğeri ortada kalsın. Geri kalan da benle beraber ön binalarda dursunlar.
Üst katı nerede lan buranın? Ha.
Kep'teyiz lan.
Evet zaten kepe girdik abi. Şu binaların oraya inmiş şey falan atmış olabilirler. Siz burada, siz burada kalın. Tamam mı? Bu taraftan gelecek adamlara bakın. Çevrenize sürekli bakın. Tek bir noktaya şey yapmayın. Ortada medik kalsın. Uzun binanın east tarafında, south east, south east tarafı. Uzun binanın south east tarafında bir tane medik kalsın.
Ben küçük binadayım.
Dağılın.
South East binada.
Tamam da. Bir saniye. Ne oldu? Bu niye bağırıyor?
Oğlum bunlar narko... Patron.
Gel patron.
Aha şurada iki yüz elli beşte bir sisler bir şeyler var ama. Görüşüm yok.
Jeep geldi.
Bizden mi?
Helikopter.
Hmm.
Düşman.
Helikopter bizden değil.
Oy.
Bizden miydi?
Çak, çaktı zaten. Bizden sen değil.
Lan bu Vosvos kimin aşağıda?
Bizim bizim bizim. Rahat ol.
Bizim
Sakin ol.
Olsun.
Fuller miyiz lan onu?
şey, ee, Breacher. İki katlı binaya gelsen.
Öyle. Geliyor.
Bildiğin kamuflajlı olsun.
İki katlı binanın en üstüne şey atsana.
Aa efsane.
Hook atsana.
The enemy has taken.
Çıkayım mı?
Hayır hayır. Sen çık diye attırmadım ben onu. Ne yapacaksın sanki çıksan elinde dürbünlü tüfek mi var?
Lan bu Murat böyle ha, kendini şeyden lan.
Tamam, Malo'yu alıyorlar şimdi.
İp kalsın orada.
Tamam.
Biz bodyguardız burada Alper.
Douglas almış arkadaşlar.
Hey.
Biliyorum. Ee, gelecek bu ibneler de. Onur yanıma gel.
Boşuyorum.
Hook'u aldım.
Alma at.
Hook'u alma dedim zaten.
At at.
Al demedin mi?
Alma dedim.
At at. At boş konuşma at.
Onur yanıma gel.
Helikopter kimin?
Bizim.
Ne yapacaksın? Sıkıp sıkıp vuracağım mı?
Yalnız helikopter düşman ha.
China China.
Onur şöyle baktığın zaman siyah karartıları görüyorsun değil mi?
China.
Yani görebilirsin değil mi?
Ne tarafa? Ha, görürüm görürüm ayarladım.
Bak. Onur. Onur. Marker. Adamlar var ama ateş etme. Ben sana söyleyeceğim, en uygun pozisyonda ateş edeceğiz.
Gördüm, iki üç kişi var.
Dur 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 dur. Bir squad onlar yola çıkacaklar. Tamam. Şimdi ateş etmeye gerek yok.
Tamam.
Ya şu sesi kim yapıyorsa Allah aşkına yapmasın.
Ne sesi ya?
Birisi şey yapıyor. Tarzı şey yapıyor ya. Bir squad akacak oradan.
Hayır, Ahmet yapıyor. Kim yapacak başka?
Hala yapıyor. Hala yapıyor.
Hangi troll var?
Bak ses vermiyor. Ahmet yapıyor işte. Ağzına grinder atma izni istiyorum.
İzin verildi. Ya ne yapıyorsan yap yani.
Hekten şu sağda bir şey mi var üç yüz kırk beşte?
üç yüz kırk beşte nerede?
Tam ufak bir tepe gibi. Tam üç yüz kırk beşin bir iki tık sağı.
Kayalık hepsi.
Kaya mı onlar?
Oradaki her şey kaya. Sen sol tarafa bak Onur.
Ha, adamlar şu an ben görüyorum.
Bu sol ta- Göre... Nereden görüyorsun oğlum? Orada adamlar yok şu an. Dürbünle bakıyorum ben de.
Abi şu tepede değil mi adamlar? Bak
Sniper var orada. Tepede değiller lan, ne tepesi? Adamlar binaların içindeler.
Çatışıyor abi, ses geliyor.
otuzda mı adamlar? otuzda
Ay, Northwest, Northwest tarafında. Bayrakta adamlar.
Bizim helikopter.
Cisim geliyor.
Bizim bizim. Bu kim ya yanımıza geldi? Bak, ayağa maya kalkıyor, zıplıyor haktan bu.
Ne yapacağız biz?
İnin abi aşağıya. İlerliyoruz. Helikoptere binmeyeceğiz. İnin. Abi niye herkes geliyor tepeye?
Aha.
Ne oldu lan?
Nereden attılar onu, gören var mı?
Soldan iki yüz kırk.
Evet. Gerizekalı dost atmış.
Salak ya.
Beyler. Ee, yoldan Bir saniye bir dinler misiniz abi?
Abi iki yüz kırk attı lan.
Siktir et, biliyorum Private Ryan attı onu. Herkes toparlansın. Tek sıra halinde ilerliyoruz. Yolu takip edeceksiniz. Yolun sağ tarafından ilerleyeceksiniz. Şu tepeye doğru. Sol tarafından yani. Tek sıra halinde. En önden Murat gitsin. Sıranın en arka sıranın en arkasından sıranın en arkasında Medik kalacak. Alper sen kalıyorsun. Onun önünde Onur sen kalıyorsun. Onun önünde Berat sen varsın. Sonra ben ilerleyeceğim. Hadi devam edin.
Alper hanginiz lan?
Ahmet sen takip et. Ahmet.
Olsan.
Bakmayın abi, koşsanız adam gidiyor ya.
Ben Alper...
Giderken yerinizi bulun işte abi. Onur, şey Onur diyorum ya. Murat.
Efendim?
Yol bulucu sensin. Alper biraz bekle. Şey Alper diyorum. Ee, Berat biraz bekle.
Abi tepede adamlar var sanki.
Karşıda adamlar görüyorum lan.
Abi adamlar var senin markerda.
Ateş.
Siper al. Siper al. Dağılın, siper alın. Ateş edin oraya.
Smoke mu atsak, ne yapsak ya?
Abi beni dinleyin. Ee, birileri ateş ederken diğerleri hareket etsin. Birileri ateş ederken diğerleri hareket etsin.
Tamam ben yürüyorum.
Gidin gidin gidin.
Şu tepede, şu tepede pozisyon alıyoruz beyler. Yatıp şu tepede pozisyon alıyoruz. Onur geliyor, tamam mı?
On
Ver alın.
Gitti gitti geri gitti. Siz koşun koşun.
Tamam gelin. Gelin buraya. Gelin buraya.
Medik ben yaralıyım, haberin olsun.
Dost aracı var önümüzde.
Bizim araba adamları
Onlar bastı oraya herhalde.
Orada orada var da oradalar.
Orada var da, orada var. Onur pozisyon aldın mı?
Smoke attılar herhalde.
Çok deli ateşliyorum. Mermi bitti.
Onur.
Allah yaralandım.
Onur gelsene buraya.
Düştüm.
Of.
Abi adam değişik bir şeyle sıktı bana oradan ya.
Abi biz buradan şey yapıyorduk. Sen buraya doğru koşsaydın ya, tek başına kaldın orada. Niye hala ateş etmeye devam ediyorsun ki?
Sen demedin mi abi sen ateş ediyorsun.
Abi orada kal gel dedim ben sana söyledim de. Yani gelecektin o anda. Neyse kaldırın abi sis atıp.
Aha adamı ezmişler lan. Adam ölmüştür ya.
Yayılın burada. Yayılın abi çizgi halinde.
Şerefsiz değişik bir şeyle vurdu ya.
Çizgi halinde yayılın. Alper kaldıracak onu ya. Alper Onur'u kaldırsana.
Northeast'te adam var. Northeast'te adam var.
Heh. Ta atış serbest ya. Northeast'te adam var, sıkabilirsiniz.
Yattı oraya.
Nereye yattı?
Marker'dan geliyorlar.
Oy.
Marker'dan geliyorlar.
Hak'tan kendimizi siper atmazsak.
Ya bir şey olmaz, onlardan korkmayın siz. Flank yemekten korkun. Flank yersek o zaman sıkıntı. Önümüzdeki tepeden ilerlememiz lazım. Tepenin sol tarafında kalın. Şuraya doğru koşun abi hadi.
Aa şu havaya bak lan, beş tane uçak aha birini siktiler.
Aha vallahi sıkıyor.
Hayvan gibi harita beyler. Burada kolay kolay şey yapamazlar. Onur.
Hı.
Alper, Murat, sen tepenin sağ tarafına doğru bakıyorsun. North East'e doğru. Geri kalanlar sol tarafını tutuyor.
Tamam.
Sağ taraftan gelen adamlar var Onur bu arada. Şu e, marker civarında. Dikkatli ol.
Tamam.
Beni koruyun ha. Dürbünle bakarak. Yatın abi yatın, öyle kabak gibi şey yapmayın.
Oğlum bir pozisyon alacak. Gel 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 gel. Heh. Gelin böyle buraya.
Bak şu arkamızdan East, South East, e, North, North East, East tarafından adam geliyordu en son. Dikkat.
Adam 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 north'ta sol tarafta.
Yakın uzak. Ahmet yakın.
Lan hemen buradalar. Bir squad, bir squad.
Beyler düşman. El bombalarını hazırlayın. El bombalarını hazırlayın. North'a.
Bir squad önümdeler.
Onur sağdan flank atın. Onur sağdan flank atın.
Yaralandım. Acil acil bir lazım.
Aa, öldü biri.
Şimdi at.
Soldan flank edin. Soldan flank edin.
Dead oldum.
Ya sikim ya.
Beyler sol tarafa bir tane yardım lazım, bir kişi. Soldan flank atıyorlar. Yalnız burada var ya.
Sağdayım lan, Hak'tan yanındayım, gelsene.
A, a, şey e, Berat şu ufak kaya var ya, ufak kayanın arkası. Yani çok güzel koştun oraya, kim koştuysa.
Dur.
Berat kayanın arkası.
dolduruyorum, dolduruyorum, Dolduruyorum.
elli
Önümüzdeki büyük kaya mı?
Bir dakika bir dakika, dost vuruyorum. Dost vurdu, dost vurdu.
Medic
Dost. Kaldırın abi.
Hak'tan dead dedim. Nereden doğayım?
South geldi. South geldi.
Bekle. Hadi medik herkesi kaldırsın, Murat'ı falan. Murat şurada.
Sen de yerine sapla.
Berat şu kayanın orada siper alsana. Ve burada dağılın ya. Dağılabildiğiniz kadar dağılın. Bir de flanklerinizi tutun abi. Burası normal P R'ye benzemez. Ben size söyleyeyim bak. Burada flank yerseniz acımazlar yani. Bak burada katliam yaptık. Flank yaptığımız için. Murat Murat'ı kaldırın abi.
Nerede? Ses ver.
Tam üzerine. Burada bak. Burada. Şu.
Hak'tan arkadaki rally gitti lan bizim.
Gider abi. iki dakikada gidiyor zaten.
Ha gidiyor mu?
Bayrağa girmemiz lazım bu arada. Berat bir şey yok değil mi orada? Geliyorum yanına. Ahmet yanıma geldi, bir rally atacağım. Unavailable diyor beyler, dikkatli olun, adam olabilir bu. Karşıdan akıyorlar. Karşıdan akıyorlar. Berat. Bizim mi onlar?
Marco.
Evet bizim. Aa bir tane daha kes düştü. Bizim bunlar be. Hey hey, take us to the flag. Take us to the flag. Come on, take us. Herkes araca binsin abi. Araç, araca binin, araca bin çabuk. Gel araçta.